Bu otelde kalacaksın. Suite'ini ayırttım. Adamlar mutlaka sizi izletecek. O yüzden işin bittikten sonra otelden ayrılmayacaksın. Eve gitmek yok, iş yerine gitmek yok. Orada iki tane adam karşılayacaksın. Onlar mevzuyu biliyorlar. Senin fazla konuşmana gerek yok. Sadece durumu izle. Biliyorsun senin işin süreci belgelemek. Tamam?
Peki size ulaşmam gerekirse?
Bana ulaşman gerekmeyecek. Ben gerekirse sana ulaşırım. Biliyorsun ama ben tekrarlayayım. Biraz uzun sürecek o yüzden sabır şart. Tamam?
Şşt, İnce doğrayacaksın onu. Hadi. Sen ne yaptın bakayım? Kumlu bir marul. Doğru yıka şunu. Sen de ince ince be abi. İnce ince doğrayacaksın onu ya. Ustam. Bak o patatesleri böyle küp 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 doğrayacaksın ya. Vallahi bak kebabın yanında daha şık durur yani, anladın mı? Ya bizim diğer kebapçılardan farkımız olsun ya.
Tövbe estağfurullah.
Şişt, ustam sen bir şey mi söyledin bana? Ben duymadım pek.
Bu mutfak benden sorulur. Sen ne konuşuyorsun öyle?
Allah Allah ya, Allah vallahi pardon ya, çok özür dilerim ben. Ustam senin karşında bu restoranın işletme müdüresi var, işletme.
Ne oluyor lan burada?
Ya a- abim benim ya. Bunlar benim hiç sözümü dinlemiyorlar abi. Vallahi billahi bak ben bunların hepsini kovduracağım ha buradan.
Tamam lan bağırma sen de. Bu hanım ne derse bu mutfakta olacak. Bu adam kim? Yengenizin kardeşi. Onu üzerseniz hepinizi keserim. Biz eve geçiyoruz, sen de oyalanma. Eve daha yerleşmedim. Yerleşene kadar fazla takılma.
Zaten elim ayağım boşaldı abi. Vallahi çok sıkıldım yani, gideyim ben de.
Senin elini ayağını...
Abim benim ya, sağ olasın. Bana bakın, bana bakın. Duydunuz benim abimi. Bundan sonra herkes ayağını denk alacak ha. Az laf çok iş. Ha. İrina, kız.
Aa, Şadiye, nasılsın?
Vallahi iyiyim, paşalar gibiyim de. Bana bak ne diyeceğim. Sen şöyle Galina'yı al, Tatyana'yı al, gel de şöyle bir güzel ıslatalım benim yeni eve ya. Bak ne getirdim, bak bak bak.
Hmm, harika.
Hı.
Hmm. Ay Şadiye, bu yeni ev çok güzel oldu.
Değil mi?
Zengin abla yaradı sana.
Kız sana da zengin koca yaradı.
Şşş, bana bak. Şu şişeye bak, şu şişe var ya. Bu yüz elli lira kızım ya. Ona göre yani böyle yavaş yavaş hazmede hazmede iç.
Eyvah, öldürecek seni abla.
Ne öldürmesi kızım ya. Ablam bana diyor ki bu ev diyor senin evin diyor. İstediğini yap diyor yani, anladın mı? Zaten ben o lokantadan ne yapacağım? Deli gibi para kazanacağım yani. Kim kime dumdum orası. Hesaptan kitaptan anlayan da yok zaten. Var ya yemlik kızım orası yemlik. Ay Allah'ım çok şükür ya. Irina ya şu güzelliğe bir bak ya. Şuranın güzelliğine bak ya.
Bir tane alayım mı? Bak.
Ne oluyor Şadiye, ne yapıyorsunuz? Sesiniz sokaklardan duyuluyor.
Ha, Allah Allah ya ne yaptık gene acaba? Sen böyle sosyetik arkadaşlarını toplayıp evde parti verince iyi. Ha, Şadiye arkadaşlarıyla parti yapınca kabahat yani, bu mu?
Şadiye, çıplak dolaşıyorsunuz, çıplak. İstanbul'un orta yerindeyiz. Parktan geçenler var, sahilden içeri bakanlar var. Allah Allah! Sermet Bey'in malikanesi değil ki burası.
Ya işte. Ya kızım nerede yaşıyorsun sen? Nerede yaşıyorsun ya? Şurada iki gram ötende senin böyle bikiniyle mayoyla havuza giriyorlar ya.
O başka, o başka.
Tamam ya anladım ben. Anladım vallahi anladım ben yani. Ya ne var ya? Ne var abla, şunların eteği var ya. Senin arkadaşın Deniz'in eteğiyle aynı boyda yani. Ha ama ne oluyor? Siz böyle mağaza mağaza doluşup marka kıyafetler alınca iyi. Biz böyle pazardan alınca mı olmuyor yani? Tek suç bu mu yani?
Şadiye.
Ben biliyorum. Ben zaten kendi kendime söylüyorum bunu. Yürümez diyorum yani. Yürümez çünkü bu böyle. Hem, hem sen demedin mi? Bu ev senin. İstediğin gibi otur, istediğin gibi takıl demedin mi sen? Tamam abla anladım ben seni vallahi tamam. Şş, kızlar hadi yollanın hadi. Hadi gidiyoruz hadi.
Ya öyle demek istemedim.
Bitti parti.
Bu kızın arkadaşlarının yanında ne yapıyorsun ya?
Ya canım o da ergen değil ya, koskoca kadın, dikkat etsin biraz.
E sen de biraz ablalık yap.
Ya sen benim neler çektiğimi bilmiyorsun Atıf.
Ablam, bak şimdi şöyle yapalım. Böyle kim girebilir bu eve, kim giremez böyle bir liste çıkar. Tamam, ben ona göre hareket edeyim yani. Gerçi bu listeye senin arkadaşlarından başka kimse giremez ama. Neyse bakalım.
Şadiye, bak saçmalıyorsun.
Dur kız, nereye gidiyorsun?
Ben sana çağırma birilerini demedim.
Ben kafayı yiyeceğim ya.
Saçmalıyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.